Yüceler yücesi, yüceler yücesi, ey sevgili dost, gözü tok, gönlü tok, mübarek kişi. Bakışı şefkatli, tatlı dilli dost, şefaat edecek tek gerek kişi. İçteki imanı yukarı sızdır, kalpteki sevgiyi dışarı sızdır. Yaşayan bu toplum pusulasızdır. Tüm çileye göğüs gerecek kişi. İnsanlar muhalif, şaşkın bakıyor. Nefretler yücelmiş, taşkın bakıyor. Semadan o sevgin, aşkın bakıyor. Bizimle öteye gelecek kişi. Bak işte insanlar sevgiden yoksun. Özledim, neredesin? Burada yoksun. Layık değiliz ki bizlere çoksun. Bizimle beraber gülecek kişi. Şu toplum iyi şey dilemiyor ki. Belki de hakkıyla bilemiyor ki. Gülmeyi unutmuş, gülemiyor ki. Her türlü iyilik edecek kişi. Bak işte şu toplum düzgün konuşmaz. Yüceler küskün ki üzgün konuşmaz. Gözleri yaşlarla süzgün konuşmaz. Bizlere çok şeyler diyecek kişi.